Bugün çok, çok soğuk. Donduk. Donduk soğukta.
Kral ne için kral?
Malumunuz Türkiye'nin en soğuk şehirlerinden birinde yaşıyoruz. Ekiplerimiz gece sabaha kadar çalıştığı için çöplerin toplanmasında ve karların temizlenmesinde, yolların açılmasında ciddi bir mücadele veriyorlar. Tabii bu şartlara uygun olarak kılık kıyafetleri tedarik ediliyor ve bütün arkadaşlarımıza gece vardiyalarında elimizden geldiği kadar sabaha kadar arkadaşlarımızı takip ediyoruz. Tabii kritik sınırlara çıkan hava sıcaklıklarında ekiplerimizi içeriye alıyor ve onların çalışmasına müsaade etmiyoruz. Çünkü belirlenen sıcaklıkların üstüne çıkınca hayati tehlikesi söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla zor bir coğrafya. Çalıştığımız saha geniş bir sahada çalışıyoruz.
İşte sıcak içecekler, çorbasını falan her şeyini tedarik ederek arkadaşlarımızın çalışmasında motivasyonlarının artmasına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Günlük gece sabaha kadar toplanan çöp katı atık düzenleme depomuza geliyor. Yaklaşık 400-450 ton civarında gün içinde şehirden bu soğukta çöp alıyoruz. Tabii en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi çöpler donuyor. Bunlar donunca da bunların boşaltılması bir hayli zaman aldığı için yoğun bir emek sarf ediyoruz. Şöyle şimdi genelde zaten demir aksamlı çöp bidonları kullanıyoruz. Bizim burada plastik çöp bidonları iş görmüyor çünkü genleşmeden dolayı, suyun donmasından dolayı yırtılıyor veya parçalanıyor. Dolayısıyla balyozla ister istemez veya işte levye ile çöpün için, konteyner içindeki çöpü sökmek zorunda kalıyoruz. Bu da ciddi bir emek demek. Eksi 30'da şu anda sahada bizim merkezde sadece yaklaşık olarak 200-250 personele yakın personelimiz görev yapmakta. Aşağı yukarı 200 aracımız da şehir genelinde görev yapmakta.
Kardeş bugün Erzurum'da çok soğuk, donduk ya.
Ha, soğuktur.
Donduk ya. Şimdi Erzurum çok soğuk oluyor. Eksi 30 derece soğuğun altında çalışıyoruz. Erzurum'a yarar yapmak için, temizlemek için kar çalışmamız olsun, mıntıka temizliğimiz olsun, çöp temizliğimiz olsun. Güzel bir başarıyla yapıyoruz. Ama Erzurum memleketimiz biraz soğuk. Geceleri çok soğuk oluyor, don oluyor. Eksi 30, 25 çalışmalarımız devam ediyor. Halkımızı, milletimizi mağdur etmemeye çalışıyoruz. Don olduğu için de bu çöpleri çıkmıyor. Kazma gibi, kürek gibi malzemelerle kırıyoruz, söküyoruz, götürüyoruz, çöp sahamıza döküyoruz.
Kışın bu soğuklarda eksi 30, eksi 40'larda çok zor bir imkanlarda çalışıyoruz. Araçların hidrolik sistemi donma aşamasına geliyor. Gerektiği zaman ateş yakıp o hidrolik sistemini ısıtıyoruz. Konteynerimiz donuyor, tuz sepiyoruz. Balyozla arkadaşlar kırmak zorunda kalıyor.